Arkadaşlar merhabalar. Bugün videosunu çekmeyi düşündüğüm konu ödev nasıl yapılmalı? Özellikle de bir üniversite öğrencisi hocalar tarafından verilen ödevleri nasıl yapılacağı ile ilgili bir video çekmenin gerekli olduğunu düşündüm. Ödevimizi hazırlarken hocaların verdikleri ödevin tam ve net olarak ne olduğunu iyi bilmemiz gerekecek. Zaten bu pandemi sürecinde ödevlerle ilgili hemen hemen bütün hocalar birçok üniversitede ödev verdikleri için ödevlerin geri teslimatı aşamasında yapılan hatalara kısmen değinip bunun da nasıl düzeltilmesi gerektiğini bu videoda işlemeye çalışacağım. Öncelikle ödevlerimizi hazırlarken ödevin en tepesine aslında şu gözüktüğü gibi ödev nasıl yapılmalı diye dosyanın ismini o şekilde koydum. Yani siz o ödev nasıl yapılmalı kısmına adınızı, soyadınızı, numaranızı ve dersin ismini mutlaka yazmalısınız. Olur ya ödev bir yerde sıkıntıya uğrar, hocaya ulaşmakta sorun olursa ya da hoca dosyanın içerisini hiç açmadan oraya bakarak direkt sizin adınızı görebilmeli. Aynı zamanda siz de hocaya ödevleri mail üzerinden yollarken ya da sistem üzerine eklemesini yaparken siz de ödevinizi doğru bir ödev şeklinde gönderme şansını elde edersiniz. Şimdi ödev ekleme kısmına geldiğimiz zaman en büyük hatalardan bir tanesi ödev kısmında bir sayfalık bir ödevi bile olsa mutlaka bir kapak eklemeye çalışın. Kapakta neler olması gerekiyor? Örneğin biz bu kapağı sadece ödevler için düşünmeyelim. Aynı zamanda bitirme çalışması yapmış olsaydınız da bunu yapmanız gerekecekti. Ya bir tez hazırlamış olsaydınız da yine buna ihtiyaç olacaktı. Yani bizim hazırlayacağımız tek sayfalık bir ödev olsa bile buraya Türkiye Cumhuriyeti, üniversitenin adı, fakültenin adı, bölümün adı, normal öğretim mi, ikinci öğretim mi ve buraya da gördüğünüz yere sınıfınızı da mutlaka yazmalısınız. Aslında ben şu an buradaki yazdıklarımı siz ekranı biraz da küçültüp tam bir sayfaya bunları sığdırmaya çalışın. Sonra arada gördüğünüz gibi boşlukları bıraktığımız yer. Sonra da varsayalım ki buraya finans ara sınav ödevi, sanat tarihi ara sınav ödevi diyebilirsiniz. Ve hemen de buraya dersin konusunu da hemen altına yazabilirsiniz. Örneğin felsefe dediniz. Örneğin Yunan mitolojisi dediniz. Ya da Türkiye fiziki coğrafyası dediniz. Türkiye'nin nehirleri dediniz. O dersin o konusunda, ödevin o konusunda mutlaka oraya yazmalısınız. Şimdi ödevi kimin hazırladığıdır. Buraya hazırlayan ismini de yazmanız gerekecek. Yani hazırlayan başlığını koyacaksınız. Sonra adınızı yazacaksınız büyük harflerle, soyadınızı büyük harflerle, numaranızı yine yazacaksınız. Sonra da öğretim üyesini. Olur ya ödevi götürüp çıktısını alıp teslim etmeniz gerekecek.
Orada bir yerde ödev kaybolduğu zaman bulan kişi de o öğretim üyesine götürme şansını elde eder. Buraya hocanın ünvanı, adını soyadını da eksiksiz ve doğru bir şekilde yazmakta fayda var. Sonra da ödevi hangi tarihte teslim ediyorsanız, yani buraya bir aralığı 25 demiyoruz da Aralık 2020. Eğer Ocak 2021 olsaydı Ocak ayının içerisinde varsayalım ki hoca 5 Ocak'ta son teslim demiş olsaydı siz de oraya Ocak 2021 diyebilirdiniz. İşte burası bizim için tam bir sayfa, tam bir A4 sayfasını oluşturacak şekilde aslında gördüğünüz gibi ödevi oluştururken de gördüğünüz gibi tam bir sayfayı doldurması gerekecek. Hemen şurada gördüğünüz gibi sağ alt tarafa mutlaka sayfa numarasını mutlaka ekleyin. Ödevinizin kaç sayfa olduğunu da görmüş olursunuz. En baştan kapaktan bile olsa oraya biriz diye mutlaka sayfa numarasını ekleyin. Şimdi ödevimize geldik. Ben buraya rastgele bir tane ödevin yapılmış şekline gösterdiğiniz gibi şu an biraz bazıları ortaya doğru yığılmış, bazıları sola yığılmış, bazıları sağa yığılmış ama genel olarak da bir yazı puntosunun kaç olacağını da mutlaka bilmem gerekecek. Yani gördüğünüz gibi ödevde en son kaynakçaya doğru gittik. Ödevimiz elimizde var ve şu an burada ödevi gördük. Şu an sayfayı birazcık daha büyüttüm. Şöyle bir tane hatta ilk sayfanın olduğu yere, yani ödevi yazmaya başladığımız ilk sayfaya. Burayı şöyle seçtiğimiz zaman burası hakkında bilgi edinmemiz gerekecek. Hemen burada gördüğünüz gibi kalibri gövde ve 11 puntoda yazılmış. Mümkünse ödevler genellikle Times New Roman 12 puntoda yapılır. Yani ben buradan aldığım en aşağıya doğru kadar seçtim. Çünkü ben buraya şu an kaynakçayı alacağım ama kapağı almamak için şu an ben buraya kadar geldim, hepsini seçtim. Sadece kapak kısmını seçmedim. Şu an burada geldik. Ödev yazdığım yerleri mavile, yani şu an seçtim. Mouse'la sağ tıkladım. Sonra buraya geldim, paragrafı tıkladım. Paragrafı tıkladığım zaman karşıma gelen kısımlara bakıyoruz. Şu an burada hizalama demiş. Ödevlerinizi mutlaka iki yana yasla şeklinde hazırlayın. Yani hocanız ayrıca bir şey söylememişse hizalama iki yana yaslı olması gerekir. Şuraya geldiniz. Önce dediği yeri burayı otomatik yapıyoruz. Sonra buraya geldi. Burayı bir kez daha aşağı baktık. Otomatik. Yani başka bir rakam yazıyorsa da aşağı yukarı basarak otomatik getiriyoruz. Sonra satır aralığı olan yeri getirdik ve 1,5'u tıkladık. Sonra buraya geldik. Aynısı burası da şöyle ve boşluk olarak burasını bıraktım. Ve en sonda da şu an tamam dedim. Gördüğümüz gibi ödev kısmen birazcık düzeldi. Ama hala yetinmedik. Hala burası seçiliyken Times New Roman'ı seçtim. Genelde ödevler, makaleler genelde Times New Roman'la yazılır. Aynı zamanda ödevin 12 punto şeklinde hazırladım. Ödevimizin içeriği elbette ki şeklinden daha önemlidir. Ama herkes öncelikle ödevin Şekline bakar. Yani hocalar da elde ödev aldıkları zaman şekline bakacak. Şu an bakalım acaba ödevimiz az önceki durumdan şu anki duruma nasıl oldu? Yukarıdan aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi aslında çok da sorun olmayacak şekilde genel bir formatta gayet güzel bir şeklini almış gözüküyor. Acaba biz başka neleri eklememiz gerekir kısmına şu an bir dönersek şu an ilk sayfamıza, ya kapak sayfamızda işimiz bitti artık. Şu an buraya geldik. Gördüğünüz gibi soru 1 cevap 1 yazan yerleri ne yapmışım? Koyu puntoyla, gördüğünüz gibi burada koyu puntoyla gözüküyor. Yani koyu puntoyla yapmamız gerekecek. Sonra buraya geldik. Şurada mesela demişiz ki Sadullah 1999 demişiz. Bakın tanımlanabilir bittikten sonra nokta koymamışız. Sonra da bir parantez açmışız. Sadullah demişiz. Kişinin soy ismidir bu. Virgül 1999 parantezi kapattık. Noktayı buraya bıraktık. Sonrasında buraya geldik. Devam ediyoruz aşağı doğru. Şimdi bunlara geldiğimiz zaman eğer ödevin alt başlıkları varsa ya da bazı sıralamamız gereken yerlerimiz varsa ana başlığın altına dedik ki Türkiye'nin bölgeler dedik, aşağıya bölgeler yazarken birincisine Karadeniz, ikincisine Doğu Anadolu yazacaksak işte gördüğünüz gibi şu an burada da bu sıralamasını yapmışız. Yani ödevimizin görüntüsünün de mümkün olduğu kadar iyi olması gerekiyor. Şu an aşağı doğru indik. Gördüğünüz gibi bakın yine burada nokta konmadan hemen konmamış, parantez açıldı. İş Kanunu 2003 yazıldı ve buraya en son parantezden sonra yapıldı ki makalelerde, tezlerde de bu yapılır ve bu sağlanır. Gerekli görülen her yerde, şu an buraya geldik. Ertürk 2011 yine aynı durum karşımıza çıkmış. Sonra parantezleri olur ya, ödevinizi bir yerden kopyalayıp yapıştırdınız. Mutlaka ödevi bir kez baştan sona okuyun. Ödevlerden bazı kısımlarında hala reklamlar silinmemiş halde duruyor. Oraya Trendyol'un hepsi buradanın hala reklamı var. Wikipedia'dan alınmış kopyala yapıştır kelimeleri var. Yani ödev hiçbir şekilde kopyalanıp yapıştırıldıktan sonra hiçbir şekilde okunmadığını gösteriyor. Bakın şuraya geldiğimiz zaman burada maddelenmiş. Bu maddelemesini yaparken ne yapmışız? Bakın yukarıda burayı seçmişiz. Buradan da bunu seçip bu şekilde ayarlamışız. Yani mümkün olduğu kadar gördüğünüz gibi 3. soruyla 4. sorunun arasında ne yapmışız? Boşluk bırakmışız. Sonra buralarda gelmişiz. Gerekli yerde de boşluk bırakmışız. Yine gördüğünüz gibi cümle bitmiş. Parantez açıp map virgül 2011 noktayı parantezden sonra koymuşuz. Sonra da 5. sorumuzu yapmışız. Gördüğünüz gibi şeklen düzenlendi. Kaynakçayı görüyorsunuz. Şimdi kaynakçanın burada nasıl yapılacağını, genelde bütün kaynakçalar bu şekilde olur ki Siz de buna riayet ederseniz genelde bir sorun yaşamazsınız. Gördüğünüz gibi Deniz G demiş. Deniz soy ismidir, virgül G nokta 2020 parantez içerisinde nokta kat hizmetleri departmanı planlama ders notları nokta Nevşehir demiş. Sonra Ertürk kelimesi geçmişti burada. Soy ismi geçmişti. Ertürk soy ismidir. Virgül M nokta parantez içerisinde 2011 nokta insan kaynakları yönetimi birinci baskı nokta İstanbul 2 nokta üst üste beta yayın evi diye. Yani şu an biz ödevimizi bu şekilde hazırlayacağız. Ancak hocaya biz ödevi yolladığımızda yine bir sorun çıkabilir. Çıkacak sorun da şudur. Biz ödevi burada Word halinde hazırladıktan sonra hocaya yolladığımızda hocadaki Word sayısı ya da hocadaki Microsoft'un sürümü farklıysa bazen bu kelimeler birbirleriyle bitişik çıkabilir. Giden yerde bozulmalar olabilir. Noktadan sonra boşluk olmaz, kelimeleri birleştirmiş olabilir. Eğer hocamız aksi bir şey istememişse mümkünse ödevi mutlaka PDF'de yollayın. Yani şu an biz Word'u hazırladık. Bakın sol yukarı köşeye geldik. Tıkladıktan sonra buraya geldik. Farklı kaydet dedik. Farklı kaydette biz varsa masa üstünde herhangi bir yeri seçtik. Bunlardan herhangi bir tanesini seçmiş olabiliriz. Sonra şuraya geldik. Word kısmına geldik. PDF dedik. Yine masa üstüne ne yaptık? Ödevi buraya kaydet dedik. Artık ödev bizim masa üstümüzde PDF şeklinde duruyor. Biz ödevi maille de yollasak, WhatsApp'la da yollasak, sisteme de yüklesek, sistemde artık PDF olduğu için ödev bozulmadan hocaya gidecektir. Hoca da şeklen önemseyeceğinden emin olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ancak dediğim gibi kapak çok önemli. Şekli önem verin. Çünkü önce insanlar şekle bakıyor, sonra içeriye bakıyor. O hocalar da birçok yere makale, ödev, aynı zamanda tez hazırladıkları için şeklin nasıl hazırlanması gerektiğini de çok iyi biliyorlar. Eğer hocanız aksi, farklı, yeni bir şey istememişse ödevlerimizi bu şekilde hazırlarsak eminim ki şeklen en azından herhangi bir puan kırılacağını düşünmüyorum. Şimdiden başarılar dilerim. Ödevlerinizi yapmaya ikinci dönemde oluyor, sonraki zamana da yaptığınız zaman bu şekle her zaman riayet ederseniz doğru olacaktır. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.